Merhaba, ben Ahmet Kaya. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz elli yedi'de Malatya'da doğdum. Babam Kürt kökenli, Adıyaman'dan Malatya'ya iş için göç etmişti, annem ise Erzurumlu bir Türktü. Ben ailenin beşinci çocuğuydum. Babam Sümerbank fabrikasında mensucat işçisi olarak çalışıyordu. altı yaşındayken bana bir bağlama getirdi. İlkokulu Malatya'da okudum. Okuldan sonra ve yaz tatillerinde plakçıda veya tanıdıklarım minibüsünde çalışırdım. dokuz yaşında, babamın çalıştığı fabrikanın işçilerinin düzenlediği bir işçi bayramı gecesinde sahnede kendimi buldum. Babam emekli olduktan sonra daha iyi bir yaşam için İstanbul'a göç ettik. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'un Koca Mustafa Paşa semtine yerleştik. Ailemin maddi sıkıntılar yaşaması nedeniyle okulu bıraktım ve çeşitli vasıfsız işlerde, işportacılık ve çıraklık gibi işlerde çalıştım. Liseyi dışarıdan bitirmeye karar verdim ve sonra Eğitim Enstitüsü'nün keman bölümüne girdim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Gelibolu'da askerlik yaptım ve orkestrada müzik çalışmalarına devam ettim. Askerlik dönüşü Emine Kaya ile evlendim ve bin dokuz yüz seksen iki yılında kızımız Çiğdem doğdu. O dönemde hayranı olduğum Ruhi Su'nun Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bir dinletisine gittim ve dinletiden sonra onunla tanışabilmek için bir yol buldum. Ruhi Usta'ya kendi yorumladığım Ruhi Su bestelerini göstermek istedim. Onun en bilinen eserlerinden Mahsus Mahal şarkısını çaldım. Ancak usta, şarkıyı yarıda kesip bağlamayı benden alarak kızarak, öyle at teper gibi bağlama çalınmaz, kavga edilmez bağlamayla, bağlama ile meşk edilir, dedi. Şaşkınlıkla oradan uzaklaştım, ancak tabii ki bildiğimi yapmaya devam ettim. Daha sonra birkaç arkadaşımın yardımıyla Hodri Meydan Kültür Merkezi ve Bilsak'ta dinletiler düzenlemeye başladım ve afişlerimde Ruhi Usta'nın bana söylediği cümleye atıfta bulundum, bağlama böyle de çalınır. yirmi sekiz yaşındayken, bin dokuz yüz seksen beş yılında, zamanıdır, diyerek şarkılarımı alıp Unkapanı'na gittim. Ancak bu müzik hiçbir kategoriye uymayan bir müzikti ve kimse bana ilgi göstermedi. Arkadaşlarımın ve kendi imkanlarımın yardımıyla ilk albümümü yaptım. Hatta yayımlandığı yıl albüm toplatıldı, ancak daha sonra sansür kaldırıldı. İlk albümüm Ağlama Bebeğim'di. İkinci albümüm ise Acılara Tutunmak oldu. İkinci albümüm yayınlandıktan sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında Gülten Hayaloğlu ile evlendim.
Gülten Hayaloğlu, hapishanede idam cezasına mahkum olan Nevzat Çelik'in Şafak Türküsü şiirini bana iletti. bin dokuz yüz seksen altı yılında piyasaya çıkan Şafak Türküsü albümü ile geniş kitlelerce tanınmaya başladım. bin dokuz yüz seksen altı yılının sonlarına doğru An Gelir albümünü yayımladım. Bu albümde neredeyse tüm besteler bana aitti. Gülten Hayaloğlu ile evlendikten sonra kardeşi Yusuf Hayaloğlu ile tanıştım ve şiirleriyle tanıştım. Sözlerinin çoğunluğu Yusuf Hayaloğlu'na ait olan Yorgun Demokrat adlı albümümü bin dokuz yüz seksen yedi yılında yayımladım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında sadece iki şarkının söz yazarlığını Hayaloğlu'nun yaptığı ve diğer sözlerin tanınmış şairlerin şiirlerinden oluşan Başkaldırıyorum albümünü yaptım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İyimser Bir Gül albümünü çıkardım. bin dokuz yüz doksan iki Mayın'da ise çeşitli şairlerin şiirlerinden oluşan Sevgi Duvarı isimli albümümü yayınladım. Gülten ve ben, G A K, Gülten Ahmet Kaya adını verdiğimiz bir müzik yapım firması ve aynı isimle bir stüdyo açmaya karar verdik. Müzik kariyerime albüm çalışmalarıyla devam ederken aynı zamanda halk konserleri de düzenlemeye başladım. Ancak üzülerek söylemeliyim ki, ülkenin birçok yerinde sakıncalı bir şarkıcı olarak görülmeye başlandım.